Merhaba gençler. Bu sunumda kıkırdak konusunu öğreneceğiz. Kıkırdak kemik kadar sert olmayan esnek ve canlı bir dokudur. Kıkırdak doku kemik uçlarında ve kemiklerin birleşme bölgelerinde, kaburga kemiklerinin uç kısımlarında bulunur. Kaygan bir yapıya sahip olduğundan kemiklerin kolayca hareket etmesini sağlar. Bakın buralar kıkırdak. Şurası. Uzun kemiklerin uç kısımlarında bulunan kıkırdak doku büyüme döneminde boyun uzamasını sağlar. Evet, ne öğrendik? Kıkırdak kemik kadar sert değil, esnek ve canlı. Kaburga kemiklerin ucunda var. Kıkırdak doku kemik uçlarında var. Kemiklerin birleşme bölgelerinde var. Ne işe yarıyor? Kemiklerin kolayca hareket etmesini sağlıyor. Peki neyle sağlıyor bunu? Kaygan bir yapıya sahip olduğundan bunu sağlıyor. Boyca uzamayı kim sağlıyormuş? Uzun kemiklerin uç kısımlarında bulunan kıkırdak doku. Etkinliğe başlayalım. Anne karnındaki bebekten bahsediyor. Arkadaşlar, anne karnındaki bebeğin büyük bir kısmı önce kıkırdaktan oluşur. Daha sonra bu doku yerini kemik dokuya 20'li yaşlara kadar bunu devam eder. Ancak soluk borusu, kulak kepçesi, burun ucu gibi bazı bölgelerde kıkırdak dokuda kemikleşme olmuyor. Evet, buna göre etkinliği yapalım. Kıkırdak kemik kadar sert olmayan esnek ve canlı bir dokudur. Doğru. Kıkırdak doku uzun kemiklerin uçlarında bulunurken kemiğin boyca uzamasını sağlar. Evet, bunu daha önceki <clears throat> öğreniyorum bir de anlatmıştık. Tüm eklem çeşitlerinde kemiklerin birleşme noktalarında kıkırdak bulunur. Tüm eklem çeşitlerinde yoktur. Sadece oynar eklemlerde ve yarı oynar eklemlerde vardır. Yanlış. Kaygan bir yapıya sahip olduğundan kemiklerin kolay hareket etmesine yardımcı olur. Doğru bir ifade. Anne karnındayken kıkırdak olan dokuların hepsi yetişkinlik döneminde sertleşir, kemikleşir. Hepsi dediği için yanlış. Mesela burun, kulak bunlar sertleşerek kemikleşmiyor. İfade yanlış. Bilgi vermiş. Uzun kemiklerin uç kısımlarında bulunan kıkırdak doku büyüme döneminde kemiğin boyca uzamasını sağlar. Neyden bahsediyoruz? Uzun kemiklerden. Hangi görselleri kullanmıştır? Uzun kemikleri bulalım. 1, 2. Yani uyluk kemiği ve kaval kemiği gelmesi gereken görseller. Evet, kıkırdak dokudan bahsediyor. Kıkırdak doku nerede vardır? Hangi görselleri kullanması gerekiyor? Kafatası eklemlerini kullanmayacak. Oynar ve yarı oynar eklemleri bulacak. O zaman 1 ve 2. görseli kullanması gerekir.
Fen öğretmeni ahşaptan yapılmış kemik modellerini kullanıp deney yapıyormuş. Ahşap modeller diz eklemi gibi birbirine temas ettirilip şekildeki gibi hareket ettiriliyor. Şekil 2'de ise ahşap modeller arasında kıkırdağa benzetilen yüzeyi kaygan plastik, şurada bakın, konulduktan sonra aynı işlemler yapılıyor. Ve şekil 1'deki modelde ahşap yüzeyinde aşınma olduğunu gözlemliyorlar ve zor hareket ettiğini de söylüyorlar. Hangi çıkarımları biz buradan yapabiliriz? Arkadaşlar kıkırdak kemiklerin kolay hareket etmesine yardımcı olur. Bunu söyleyebiliriz. Kıkırdak kemiklerin temas eden yüzeylerin aşınmasını önler. Bunu da söyleyebiliriz. Uzun kemiklerin uçlarında bulunurken kemiğin boyca uzamasını sağlar. Boyca uzamayla ilgili burada herhangi bir bilgi verilmemiş. Esnek ve canlı bir doku olduğu yine burada anlatılmıyor. Bir bireyin diz ekleminde bulunan kıkırdak dokusunun zamana bağlı değişimi şekilde verilmiştir. Bu daha önceki sunumda anlatmıştık. Yani burada bir harap olma işlemi var, tahriş var. Evet, doğru ya da yanlış etkinliği yapacağız. Bakın kıkırdak kalınlığı gittikçe azalmış. Zamanla dizlerini hareket ettirmekte zorlanabilir. Doğru. Diz eklemini oluşturan kemiklerin temas yüzeyinde aşınmalar gerçekleşebilir. Bu da doğru. Eklemin hareket edilen zamanla azalması beklenir. Bu da doğrudur arkadaşlar. Kıkırdak dokusunda meydana gelen azalma nedeniyle kemik yüzeyi aşınan ve protez takılarak tedavi edilen hastalığın oluşum ve tedavi aşamaları verilmiş. Sağlıklı kemik yüzeyinden o parça koparılıp yerine kalça protezi takılıyor. Kıkırdağın hangi göreviyle açıklanabilir diyor. Arkadaşlar bunu biz A, B, C, D şıkkı diye düşünebiliriz. Yani burada bir sürü ifade var. Bu ifadeler doğrudur ama buradaki olayı anlatmamız için hangisini kullanmamız lazım? Bu ifadeyi kullanmamız lazım. Neden? Düzgün yüzeyli ve basınçlara dayanıklı yapısı sayesinde eklem yüzeylerini kaygan yüzeyler oluşturacak şekilde kaplayıp kemik hareketlerini kolaylayarak aşınmasını engeller. Eğer kıkırdak bu görevini yapmış olsaydı kalça protezine gerek kalmayacaktı. Bunu bu ifadeyle açıklayabiliriz. Evet, sunumumuz burada sona erdi. Yine yeni sunumlarda görüşmek üzere diyelim.